Merhaba değerli izleyiciler. Bugün size İzmit'in Kartepe ilçesine bağlı Karatepe köyündeki Thököly İmre anıtını tanıtacağız. Şöyle biz de evimize yakın olduğu için ziyarete geldik. Şöyle gördüğünüz gibi 3 adet çeşme ve bunların arkasında bir duvar var. Onun arkasında anıt. Yıllar önce ülkemize sığınan bir Macar beyinin mezarının olduğu yer diye tahmin ediyorum. Gerekli bilgiler burada. Gördüğünüz gibi anıt bu şekilde. Şurada bilgiler yazılı. Kont İmre Thököly, Türk dostu Macar Bey Kont İmre Thököly, 25 Eylül 1657'de Kesmark'ta doğdu ve 13 Eylül 1705'te İzmit'te de vefat etti. Oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir anıt. Sanırım Kültür Bakanlığı tarafından bu şekilde düzenlenmiş. Bayağı güzel aslında ama yani sadece burayı görmek için gelinir mi bilmiyorum. Macar asıllıysanız belki ziyaret için gelebilirsiniz. Aksi halde bu bölgeden geçiyorsanız yolunuz böyle bir yere düşerse öyle bir merakınızı gidermek için gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.